Büyükken kaldıramam. Olmuşlar ve şartları bilmem. Felsefe güzel ama sebebini bilmem. Kaptanı çaresizdi geminin. Dinmedi gözyaşı, dinmedi fırtına, bak ben şarkılarla büyüdü. Kim dedi korkma bana yürüdü. Ben kendimi tanıyamaz oldum. Aynaya baktım, ruhum çırpıyor doldur kadehimi.
Yeah.
Ağlamak mı gerekir? Söndür mumları söner mi bilmem. Bugün de yalvarmak gerekir. Ömür gerekir değer mi bilmem. Makbere haykırmak gerekir. Utan mı yanlış boş ver kanka. Bugün de dinlenmek gerekir.
Yeah. İçiyorum ben bu gece. Sarhoş dolaşıyorum. Hayatını amına koyayım lan. Right. İçiyorum ben bu gece. Abicim, elimde bir not. İçiyorum ben bu gece bak. Ben bu notu nasıl anlayayım lan? Otelcilik otomasyon sistemleriymiş. Bak bak bak. Rezervasyon alanıymış. Rezervasyon, rezervasyon işlemi. F2 yeni. Ekrana gelen sayfayı doldur. Kaydet, döviz gir, kaydet, kapat. Şerefsizim, İngilizce bundan daha kolay ya. Bileydim İngilizce bölümünü okurdum la. Amına koyayım. Right. Arkadaş. Elimde not var. Ben bu notu anlamadan nasıl çalışabilirim ya? Ben nasıl çalışacağım? Ezberci eğitim değil, yaratıcı eğitimden yanayız. Ben şimdi bunu ezberleyip yarın sınava girdikten sonra unutuyorum. Ben ne anladım lan bu işten? Unuttuktan sonra bunun bir anlamı var mı? Yok. O yüzden ezberci yana eğitimden asla olmadım. Ezberci eğitime karşı gençlik olaraktan buradan Milli Eğitim Bakanı, Milli Eğitim Bakanı kimdi lan? <laughs> Sürekli Milli Eğitim Bakanı değişince <laughs> böyle şaşırıyoruz. En son Nimet Çubukçu muydu? Ondan sonra Nabi Avcı abimiz geldi. Kanki kim oğlum lan bu? Bizim...
Sikeceğim Eğitim Bakanı.
Her neyse, o Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Yeni sistemler üreteceğine şu ezberci eğitimi yok etsin arkadaş. Ben bunu ezberliyorum, yarın sınavda sonra unutuyorum. Ne oldu? Nerede kaldı lan bu? O yüzden ben öğrenci olaraktan bunu ulaştırmak istiyorum. Anladınız mı lan beni? Böyle eğitim olmaz. Çalışmıyorum. Dün çalışmadım. Bugün testi yırttık. Bugün de çalışmıyorum. Bu ne ya, bu ne? Ezberle ezberle yeter lan. 250 gram beynimizde ne kadar ezberleyeceğiz ya? Allah Allah. Delirtmeyin adamı. Ay ay. Hadi kaçıyorum ben. Gençler. Amına koyayım. <laughs> Hadi görüşürüz. İçiyorum ben bu gece.